Biz de detay alalım.
Tamam arkadaşlar.
Tolgacığım hadi.
Merhabalar Şebnem Hanım, nasılsınız?
Merhabalar, nasılsınız? Ne var ne yok?
Teşekkür ederiz.
Bu ara evet, e, Ağustos'un sonundan beri e, üst üste üç tane sinema filmi e, yaptığım için bu ara gerçekten çalışmanın dışında pek bir şey yapamıyordum. Bugün böyle bana da bir nefes günü oldu. E, Aralığın sonunda işte Disney'de e, girecek Gülse Birsel'le yaptığımız sinema filmi bitti. Ben şu anda Mahsun Kırmızıgül'ün Prestij meselesinde devam ediyorum. Setimin son haftası aynen. Onu bitirince de Tolga Örnek'le, sevgili Boran Kuzum ve Cengiz Bozkurt'la yeni filme gireceğim. Böyle bir üst üste oldu. Ee, bu kadar sık çalışan biri değildim aslında. Hep araya böyle bir zaman koymayı severim ama e, güzel yapmak isteyeceğim rollerde hepsi. O yüzden bu ara sadece çalışıyorum diyebilirim.
Prestij meselesini soralım biraz.
Tabii.
Ee, nasıl geçti çekimler sizin için, oldukça merak uyandıran bir iş oldu.
Ee, şimdi hala devam, evet, çok birçok kişinin çok beklediğini biliyorum bu filmi. Ee, ben de çok heyecanlanıyorum açıkçası. Çünkü hikayesiyle ya aslında hepimizin biraz bildiği o doksanların başında e, aslında çok da m, beklenmeyen bir başarı hikayesi bu. Hilmi Topaloğlu ve onun kurduğu Prestij Müzik, e, müzik şirketi etrafında aynı dönemde işte Haluk Levent, Özcan Deniz ve Mahsun Kırmızıgül'ün başarıya ulaşma hikayelerini anlatıyor. Ben de e, filmde e, bir şarkıcıyı oynuyorum. E, Hilmi Topaloğlu'nun sevgilisini oynuyorum. Sevgili Engin canlandırıyor Hilmi Topaloğlu'nu. Çok enteresan bir kast. Mesela şey benim çok hoşuma gidiyor. Tabii ki Haluk Levent, Özcan Deniz ve Mahsun Kırmızıgül'ü şu anda yirmilerinin başındaki oyuncular canlandırıyor. Ee, onlar için de çok enteresan. Çünkü hala hayatımızda olan insanları oynayacaklar. Ee, vizyonda olacak Şubat'ta. Sanırım üç Şubat'ta girecek. Güzel gidiyor.
İlginç şeyler duydunuz mu? O döneme ait böyle ilginç bilinmeyen bilgiler insanlar duyunca çok şaşırıyor. Sizin böyle araştırma döneminiz oldu mu?
Çok, tabii, tabii, tabii çalıştık.
Dinlediniz mi kimseden?
Uzun uzun da dinledik. Ee, hatta filmimizin yardımcı yönetmeni Hilmi Topaloğlu'nun oğlu. O yüzden elimizde böyle e, her an yanımızda e, dönemin tanığı yaşayan biri vardı. İnanılmaz hikayelerle dolu yıllar. Ee, biraz da sürprizi filme kalsın istiyorum ama e, çok güzel bir şey izleyeceğimizin sözünü verebilirim.
Sizin de içinize bayağı sinmiş.
Şimdi ben çok severek oynadım. Ben e, bir şarkıcı oynadım, bir roman aynı zamanda. Benim için de zorlayıcı oldu. E, aksanlı çalışmak, şiveyi çalışmak, e, hakkıyla layıkıyla yapmak. Uğraştım. E, güzel, çok güzel bir şey izleyeceksiniz.
Oyunculuk e, üst safhada ama e, sesinizde, sesinizle de bütün dizilere ve filmlere böyle son dönemde
Estağfurullah, çok teşekkür ederim. Evet, as- doğru söylüyorsun. Aslında üst üste denk geldi. Ulan İstanbul'da da bir şarkıcı oynamıştım.
Korka korka. Yani burada da öyle. Benim hiç öyle bir iddiam yoktur. Öyle açıkçası hani şarkı söylemekle ilgili büyük bir merakım da yok ama hep denk geldi. Elimden geleni yapmaya çalışıyorum.
Zaman zaman hatıra olsun diye böyle isimler yapıyor işte. En son Bergüzar Korel de yapmıştı. Siz böyle bir şey düşünüyor musunuz? Bir single, albüm?
Mü- müzik? Ha yok, hayır, yok.
Evet.
Ben ben oyunculuğa devam etmek istiyorum.
Hatıra anı kalması için.
Tabii ama yok, öyle bir merakım yok yani.
Çok satma tüyoları da almışsınızdır belki.
Vay, onlar acayip bir dönem gerçekten.
<laughs>
E, kaset, kaset olarak o dönemki müzik teknolojisi kaset üzerine ve e, satılan kaset rakamlarına falan şok geçirdim. Yani milyonlar, milyonlar. Hani şimdi hep dijital üzerinden ölçülüyor ama çok acayip satılıyormuş. Çok acayip bir müzik e, piyasası varmış.
Peki o dönem müziklerini konuştuk ama bu dönemde kimler dikkatinizi çekiyor? Siz böyle evde mırıldandığınız isimler var mı özellikle son dönemde aşina olduğunuz?
Valla bu ara en çok dinlediğim şeyi söyleyeyim ben size. Palmiyelerin e, Derinesini çok dinliyorum. Müthiş bir şarkı. Çok tavsiye ederim. Eminim bayılacaksınız daha önce dinlemediyseniz. Bak hemen telefonu ele al.
Bugün de siyahlara bürünmüşsünüz.
Evet, genelde siyah tercihimdir her zaman. Böyle hem düz hem ben şık bulurum siyahı, seviyorum. Hem ince gösteriyor. <laughs> Birçok açıdan siyah severim.
Peki, teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim. İyi günler.